Yahu bize dizi 2 bölümdür ne izletiyor, ne gibi bir durumun içine soktu, hazmedemiyorum, anlamlandıramıyorum. Müthiş bir zevk ama aynı zamanda hazmetmesi çok zor durum. Hayatta birçok ezber durum vardır. Ezber reaksiyonlar vardır. Herkesin başına gelen durumlar aynıdır. Birisi öldüğünde yakınına başın sağ olsun dersin. Ölen için taksiratı affedilsin dersin. Biri hasta olur geçmiş olsun dersin. Biri sınava girer başarılar dilersin. Bize öğretilmiş yazılı olmayan birçok kural vardır bu hayat içerisinde. Nerede ne yapmamız gerektiği öğretilir. Hangi durumda ne söylememiz gerektiği öğretilir. Hangi duygu durumunu yaşamamız gerektiğini, bazı yerlerde ağlanacak yerde ağlarız, gülecek yerde güleriz. Ama bu hikayede ne yapacağımızı hiç kimse bilmiyoruz. Albora konağı sakinleri de bilmiyor, onu oynayan oyuncular da bilmiyor, biz izleyiciler de biz de bilmiyoruz. Hele o yemek masasındaki karakterler, Kaya, Nare, Cihan, Alya, Bora ne yapacağını kimse bilmiyor. Nasıl bir tepki göstereceğini, ne söylemesi gerektiğini bilmiyor. Çünkü daha önce ezberi yok. Birçok dizi izliyoruz şu anda. Hepsi aynı ezber duygular. Hepsi aynı şeyi anlatıyor aslında. Farklı tonda anlatıyor. Kimisi dramatik tonda anlatıyor. Kimisi heyecan, aksiyon katıyor içerisinde. Kimisi komedi anlatıyor. Ama Uzak Şehir'in ezberlenmemiş bir duruma soktu bizi. O durum içerisinde çırpınıyoruz. Hangi yola saparsan sap, ayakların mutlaka acıyacak. Nereye gitmek istiyorsan bu yolda ayakların mutlaka cam parçalarına batacak, dikenli tellere batacak, kızgın küllerin üzerine basmak durumundasın. Herkesin bu hikayede canı yanacak. Sonucu ne olursa olsun, sonucunu da zaten kestiremiyorsun. Yani sonuç doğru mu, haklı mı, haksız mı hiç kimse bilemiyorsun. Herkes bir yere dağılmış. Herkes kafadan bir ses çıkıyor ama ne söylediği hakkında da kendisi de emin değil. Başı kesilmiş tavuk gibi nereye gideceğini, nerede saf tutacağını hiçbir fikri yok. Yüzleşme sahnesi var. Son yıllarda yapılmış en iyi uzun sekanslardan biri. Yani nereden baksan 25-30 dakika sürmüştür. Alya, Cihan ve Boran yüzleşmesi inanılmaz. Sesimi, soluğumu, her şeyimi tutarak izledim. Dünyayla bütün ilişkimi, bağımı kopardım. Acaba ne olacak? Çünkü bilmiyorsun. Hayattan da bir referansın yok. Türk dizilerinde birçok dizi işlenmiştir. Birçok karakter formu işlenmiştir. Mesela bir oyuncu bu yaz bir sekretere hayat verecek. Sakar, komik bir sekreter kızı hayat verecek. Patronu da zengin, ikisi aşk yaşayacak. Çok da fazla izlemişizdir değil mi? Ne yapar? Önceki yaz dizilerine bakar. Oradaki karakteri referans alır. Kendisi de biraz yorum kataraktan duygu haritası zaten bellidir. Gideceği yol bellidir. Göstereceği reaksiyon bellidir. Yaşayacağı duygular bellidir ve zorluk çekmez. Birçok dizi bunun üzerine kuruludur. Birçok dizi de hayatı referans alır. Hayattaki olağan şeylere referans alır. Oyuncular da hayatı referans alır. Gerçek hayattaki insanların duygusal haritasını kendilerine yükler ve onu oynar aslında. Ama buradaki oyuncular neyi referans alacak? Örneği yok. Tam yani mutlaka bu tür şeyler yapılmıştır ama bu kıvamda, bu sunumda yapılmamıştır. Kahvenin pişmesi gibi, çayın demlenmesi gibi o kadar ağır aksak bir şekilde verdiler ki bu bölüm, tamam farkındayım, tansiyonu düşürdüler bu bölüm. Bir önceki bölüm çok daha fazla aksiyon vardı. Çok daha fazla ters köşeler vardı. Sürükleyiciydi. Bu bölüm tansiyon düşürüldü. Siz bakmayın reytingler düştü falan deniyor ama aslında reytingler falan düşmedi. Geçen hafta çok yüksek bir orana ulaşılmıştı. Bu kadar tansiyonun düşmesine rağmen, bu kadar aksiyondan uzak, bu kadar sürükleyiciden uzak olmasına rağmen 16 küsur izlettirebildiği bir dizi. Çünkü bu dizinin, bu bölümün tansiyonu düşüktü, aksiyonu düşüktü ama Yoğunluğu vardı, yoğunluk. Bunu hiç kimse hesaba katmıyor. Statik bir mekandaydık. Sadece konağın içinde geçti neredeyse büyük bir bölümü. Konağın içine geçmemize rağmen hiçbir şekilde sıkılmadım. Çünkü yoğunluk. İzleyiciler de belli ki bu yeni dönem uzak şehrine bayağı bir kafayı takmışlar. Çünkü hiçbir şeyin olmadığı bir bölümde bile 16 küsur izlettirebilen bir diziden bahsediyoruz. Çünkü o yemek masasındaki yoğunluğu hissedebiliyorsun. Gerginliği hissedebiliyorsun. O elektriklenmeyi hissedebiliyorsun. Kimse ne yapacağını bilmiyor. Herkes sus pus. Müziğe bile gerek duymamışlar. O winner sahnelerde müzik kullanırsın ya. Hatta bazen o kadar çok fazla körü körüne müzik kullanırlar ki oyunculukların performanslarını gölgede bırakırlar. Duyguları bastırırlar. Müzik sahnenin önüne geçer. Burada müziğe bile ihtiyaç duymamışlar. Alttan sadece küçük bir gerginlik vermiş. Diyaloglara ve bakışlara odaklanmışlar. O zaten gerginliği hissedebiliyorsun. Hiçbir şekilde müzik bile yani oradan çevre sesi bile koyabilirsin. Yani rüzgarın uğultusu, ağaçların şıkırtısı falan, onu bile koysan yeter. Çünkü kitlendik yani. Boran ve Cihan arasındaki yüzleşmeye kitlendik. Alya'nın yüzleşmesine kitlendik. Ne olacak, nereye varacak? Çünkü bilmiyoruz. İzleyici de bilmiyor, oyuncu da bilmiyor. Belki senarist bile bilmiyor. Ulan yazıyoruz ama nereye gidecek bu olay? Bilinmezlikler, ezberin olmadığı, ezber bozan bir duygu durumunu içerisine soktuk. Hatta bir tane sahnede dizinin sonuna doğru, bölümün sonuna doğru Zerrin'in bir sözü var. Biz nasıl bir karmaşanın içerisindeyiz? İşte özet bu. Biz nasıl bir karmaşanın içerisindeyiz? Yolumuz nereye gidiyor? Hangi yoldan geçmeliyiz? Ama şu da bir gerçek. Hangi yoldan geçersen geç, hangi yolu seçersen seç, bu yolun sonu seni mutlu etmeyecek. Her türlü etmeyecek. Daha az mutsuz olmaya çalışacak bundan sonraki bütün karakterler için konuşuyorum. Boran ölse Cihan kardeşini öldürmüş olacak. Alya çocuğunun babası ölmüş olacak. Cihan ölse Alya bitecek. Boran kardeşini öldürmüş olacak. Yani herkes birine zarar verse kendi menfaati için olsa sevdiğinin menfaatinden eksi yazacak. Yani bütün büyük bir karmaşanın, büyük bir girdabın içerisinde bindik bir alamete gidiyoruz kıyameti tarzı bir bölüm oldu. El yükseltti. 2 bölümdür biz ne izliyoruz dedim kendi kendime. Belli ki o yaz ayında 2 ay boyunca senarist Gülizar Irmak boş yatmamış. Baya bir kafa patlatmış. Nasıl diziyi dönüştürebilirim demiş. Nasıl bir çatışma ögesi yaratabilirim demiş. Ve bizim karşımıza 2 tane Ecmel çıkarttı ya. Birinci sezon Ecmel yetmiyormuş gibi. Hatta birinci sezon Ecmel yoktu aslında. Hapishaneden ikinci sezonda çıktı. İkinci sezonda 2 tane Ecmel'le girdi. Haberimiz yokmuş. Boran Ecmel'in çocuğu. Yani sadece kağıt üzerine değil. Huyunu da almış. Adamın güya ki bu taraklarda hiç bezi yok. Biz onu okutalım, alboraların içine karıştırmayalım, eli silah tutmasın, dövüşmesine bile bilmesin diye yolladıkları adam meğersem güç, hırs peşindeymiş. Cihan'a hasetlik beslemiş. Tam da Ecmel'in çocuğundan beklenecek bir DNA testine gerek yok. İki tane Ecmel var karşımızda. Bakabiliyor musunuz, böyle bir çatışma ögesi olabilir mi ya? Tabi her zamanki gibi geleneksel sadakat Ecmel şeyi oldu. Zaten bu bölümde Ecmel bildiğin Kabe'deki şeytan taşlama duvarına döndü. Herkes gelen geçen fidandır, sadakattir, naredir. Ameliyathaneye gidiyor, orada taşlıyorlar. Mezarlığa gidiyor, orada taşlıyorlar. Konağa gidiyor, orada taşlıyorlar. Oğlu Şahin taşlıyor, Boran geliyor taşlıyor. Adam bildiğin taşlama duvarına döndü Kabe'deki. Ama bu alıştık zaten. Bu rutinleşmeye alıştık. Her bölümde olan şeyler. Sadakat sürekli olarak kendisini tekrar ediyor. Ecmel sürekli beddua falan ediyor.
Bir ara çok fazla eleştirmeye başlamıştım diziyi, biliyorsunuz ki. Benim marabım şu: Sadakat karakterinin kendisini tekrar etmesi değil aslında mesele. Mesele bunu ana hikaye gibi sunmaları meseleydi. Yani ilk sezon özellikle çok muzdariptim bundan. İkinci sezonun başlarında da aynı şekilde Sadakat sürekli birilerine boşan, evlen, boşan, evlen. Ana hikayeyi buradan yürütmeye çalışıyorlardı. Yani Sadakat'in artık birilerine karşı çıkması mevzusu yan unsur olarak kalırsa bu geleneksel atışmalar, beddualaşmalar, sürekli olarak her bölümde olan aynı sahnelere ben okeyim. Ona hiçbir şekim yok. Çünkü oyuncular iyi. Yani Ecmel'i de oynayan, Fidan'ı da oynayan, Sadakat'i de oynayan rollerini iyi yapabildikleri için, gerçekten o yöreye ait birer insan gibi davranabildikleri için onları bir tiyatro oyuncusu gibi izlemek keyifli zaten. Ama ana hikaye olarak oradan yürütmeye çalışmaları beni biraz yıldırmıştı. Ama bu iki bölümdür dizi çıtayı çok yüksek bir yere koydu. Boran faktörünü sokaraktan bambaşka bir yola doğru evrildiler. Bu birçok konu açılımına sebep oldu. Ve konu açılımlarının nereye gidebileceğini de kestiremiyorsun. Çünkü orijinal bir deneyim yaşatıyor. Şu anda hiç kimse farkında değil. Hayatta kimsenin kolay kolay başına gelebilecek bir şey değil, bir şeyden bahsetmiyoruz. Bazı insanlar merak ediyor Uzak Şehir'i. Aldığı reytingler çok yüksek olduğu için otomatik olarak adam açıyor. Kaçıncı bölüm? 39. bölüm. Bir bakıyor iki tane kardeş, bir tane ortada kadın var. Abisinden karısından mı evlenmiş lan deyip kapatıyor televizyonu, anlatabiliyor muyum? Anlamıyor çünkü. Bu hikayeyi en başından beri deneyimlemek lazım. Olaylar nasıl başladı, nereye gidiyor? Yani direkt sonuca bakmamak lazım. Giriş gelişme sonuçtur yani olay. Demiş ki imam namaz kılmayın demiş mesela ki adam lafın sonundan dinlemiş. Aa ne demek namaz kılmayın ne demek? Meğersem lafın başında diyor ki abdest almadan namaz kılmayın. Anlatabiliyor muyum? Yani herkes dizinin orasından burasından izleyip diziye çamur atıyor. Ama dizi o kadar değişik bir yere sürükledi ki bizi. Hiç kimsenin verecek bir cevabı yok. Hiç kimsenin doğrusu yok. Yani sanki bir akrabamın, bir komşumun başına bir şey gelmiş ama ben karışmak istemiyorum. Ama aynı zamanda kulak kabartıyorum, merak ediyorum ya. Öyle izledim yüzleşme sahnesinde. O yarım saatlik bloğu oturdum sanki yanlarına. Ulan bana kimse bir şey demesin ama ben de olayı merak ediyorum. Yani öyle bir çok böyle gergin bir ortam vardır ya. Öyle hissettim kendimi. Bir ekran başındaki bir izleyici olarak değil de onların yanında onları kulak kabartan ama bana da ilişmesinler. Sesimi de soluğumu da keseyim, kapatayım ve onları dinleyeyim. Acaba bu iş nereye varacak merak ettim. Yani bu kadar olayın içerisinde hissettiğim uzun zamandır bir diziyi hatırlamıyorum ya. Çok organik ve çok orijinal bir deneyim olarak giriyor. Birçok dizi övüyoruz. Taşacak Bu Denizi övüyoruz. Eşref Rüya'yı övüyoruz ama bunların çok da olayın içine sokup beni onlara kafa patlatacak kadar da çok etkilemedi beni hiçbir hikaye. Uzun zamandır böyle hissetmemiştim. Senaristin şu huyunu da çok seviyorum. Bir mevzu üzerinde kalırken ama ilerleyen bölümlere de yeni hikaye açılımlarının kırıntısını bırakıyor bize. Mesela Boran'ın Bulgarlarla ne işi var? Belli ki yurt dışına sadece okuyan, avukat olan bir adam değil de belki de Alboralara ileride düşman olacak bir adam olarak yetiştirdi kendisini. Belki de kara olaylara girdi, mafyalarla dalaştı. Belki mafya kendisi belki de. Alboraların başına geçirmediği için belli ki Cihan'a karşı bir haset beslemiş. Sadakate karşı şey almış. Benim istemediniz, beni başka yetiştirdiniz dedi. Belki de kendince mafyacılık oynamaya çalıştı ve Bulgarlarla başı girdi. Başı belaya girdi. Ya da Nadim'in Cihan'ın babasını vurması.
Bunu da öğrendik. Yani bu bilgileri önümüze attı. İlerleyen bölümlerde bakın başka mevzular da var dedi. Davetkar bir şekilde senarist çağırdı. Bak bu huyunu çok seviyorum. Dizinin en başından beri bunu yapıyor. Küçük bir yerde bir şey patlatıyor. Bazen Mine vasıtasıyla patlattı. Bazen işte o ölen doktor vardı ya, onun vasıtasıyla patlattı. Onların vasıtasıyla bir takım bilgiler alıyoruz. Daha sonra bilgiler öyle bir yerde veriyor ki o bilgileri de mesela bir önceki bölümde tam Ecmel küçük Deniz'i vuracak. Cihan olayı patlattı. Dur senin o torunun dedi. Yani çok önemli kritik yerlerde uzun bölümler boyunca saklanılan gizemler winner anlarda kullanılıyor ve bir işe yarıyor. Yani sırf böyle bir gizem açığa çıksın da değil de o gizem çıkıyor ama bir işe de yarıyor. Mesela bu bölümde aynı şekilde Boran tam Ecmel'i vuracakken o senin baban falan gibisinden ya da bu ben senin babanım falan gibisinden dedim. Çok iyi bağlıyor ya. Bağlama da çok iyi. Bir yıl öncesine gittiğimizde nasıldı? Şimdi nasıl? Kanada'da Alya adında bir kadın, kocası Boran, oğlu var Deniz. Kanada'da hayat sürüyor ve bir yıl içerisinde bambaşka bir şeye dönüştü ve o masadaki masayı hayal edin. Cihan, Boran, Alya. Ne çıkartmamız lazım bu konuda? Ne çıkartmamız lazım? Çok büyük konuşmamak mı lazım? Hayat seni öyle bir yere getirir mi demek mi lazım? Hayatı sorgulatan bir uzak şehir izliyoruz ya. Hiç beklemiyordum bu tarz bir diziden de böyle bir ikilem içerisinde kalmamızı. Vurgundan da bir şey çıkacak mı acaba? Vurgun da sanki bir yıl içerisinde boş durmamıştır diye düşünüyorum. Boran'a bakarken acaba onun da başından dolaplar çıkmış olabilir mi? Vurgun belki Boran'ı bu duruma sokmuş olabilir mi? Çok sadık bir adam gibi gözüküyor ama Vurgun'dan da sanki bir şey çıkacakmış gibi ama çok da acele etmiyor fark ettiyseniz. Sürekli olarak senarist neyi nerede kullanması gerektiğini çok iyi biliyor. Acele etmiyor. Yönetmeni de bu bölümde çok beğendim. Normalde biliyorsunuz ki ben yönetmeni çok beğenmem, dizinin yönetmenini. Mesela bu bölümde çok iyi çalışmış. Statik mekandı. Çok fazla efor sarf etmemişler belli ki. Çünkü dış mekanlar çok yorucu oluyor. Işık kaçıyor, gün kararıyor, hava bulutlandı. İşte insanları zapt et, o çevreyi kontrol et derken baya bir zaman ve emek sarf ediyorsun. Ama dizinin çok büyük bir kısmı belli mekanlarda geçti, stabil mekanlarda geçti. Kamera planlarını çok beğendim. Final sahnesinde iki kardeşin düşmancıl bir şekilde birbirine doğru bakışı, ortada Ali'ye göstermesi ve öyle bitmesi ya da tam yüzleşmeden önce ya da yüzleşmeden sonra olması lazım. Ali ve Cihan'ın merdivenin bitişinde böyle yan yana durmaları, mazlum bir şekilde ne yapacaklarını bilememeleri, kararsızlıkları, çok iyi planlar yakalamış yönetmen. Gerçekten tebrik etmek gerekiyor. Ya da Boran'dan Cihan'ın yüzleşmesi, ateş var ortada, ateş ekranın bir yanında ateş, bir yanında Cihan. Diğer tarafı kestiğimizde bir tarafında ateş, bir tarafında Boran. Ortada bir ateş var, birinden biri yanacak ya da ikisi de yanacak. İmgesel bir anlatım. Açı da çok güzel. Biraz şey gibi düşünebilirsiniz. Simülasyon gibi düşünebilirsiniz. Hani pilotlar uçuşa geçmeden önce bir takım simülasyon eğitimleri alırmış ya, sanki gerçekten uçağı uçuruyormuş gibi. Burada da ya böyle olsaydı ya böyle olsaydı deneysel bir şey deneniyor şu anda, kimse fark etmiyor ama böyle bir durum olsaydı böyle bir durum içerisinde ne yapardınız? İşte cevabını bulmaya çalışan bir diziden bahsediyoruz. Garip yani, çok enteresan duyguları sokan bir dizi ya. Bu çok daha fazla övülmesi lazım bence. Ya keşke Altın Kelebek olsa da en iyi dizi ödülünü versem direkt. Biraz kararsızdım sezonun başında ama bence kesinlikle birinci sezon üzerine koydu. Birinci sezonda Ali ve Cihan çiftini çok övdük ama Birçok eksisi vardı bence ama ikinci sezonda konu tamamen yani senarist tembellik yapmadı. Cihan ve Alya çiftine çok fazla sarılmadı. Kendisi Boran faktörünü soktu ve bambaşka bir dönem başlattı Uzak Şehir'de. İkinci bir dönem başlattı ve bu ikinci dönemin altından çok başarılı bir şekilde kalktı. O yüzden keşke Altın Kelebek iptal olmasaydı da direkt olarak en iyi dizi, en iyi senaryo, en iyi çift kesin alır. En iyi yardımcı kadın oyuncu Gonca Cilasun bence. <laughs> Benden bu kadar. Vallahi her Uzak Şehir bölümü sonunda çok etkileniyorum. Keşke günlük diziye dönse de her gün Uzak Şehir izlesek ya. Çok keyif almaya başladım. Acayip keyif almaya başladım. Bir numara benim için şu anda güncel olarak. Vay vay.